Merhaba Mikrofon Patide izleyicileri. Ben Şef Tüylü. Bugün sizinle çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. Bir kedinin bulaşıkla mücadelesi, evet. Kimse beklemiyordu ama ben bile beklemiyordum. Şu anda önümde duran tabak dün akşamın hatıralarıyla dolu. Kim bilir ne yenmiş, ne içilmiş. Ben sadece geriye kalan dramı temizlemekle görevliyim bakın. Suyun sesi bile artık bana terapi gibi geliyor. Şşş diye akıyor ya. Sanki diyor ki, Tüylü, sabret, bir gün sen de ünlü olacaksın. Belki de haklıdır çünkü bu kanal büyüyecek. Size söz veriyorum, Mikrofon Patide bir gün milyonlara ulaşacak. Ama önce şu bardaktaki lastikleşmiş şeyi çıkarmam lazım köpüklere gelince. Bazen düşünüyorum. Acaba bu köpükler benim hayallerim mi? Hani böyle yükseliyor ya. Ama sonra paf diye sönüyor. Tam YouTuber yolculuğu gibi. Ama biz pes etmeyiz, neden? Çünkü biz bir ekibiz. Siz izliyorsunuz, ben çalışıyorum. Ben çalışıyorum, siz eğleniyorsunuz. Böyle tatlı bir anlaşmamız var. Ve şimdi Mikrofon Patide ailesi, size küçük bir ricam olacak. Lütfen, lütfen, Allah aşkına bir kediyi bu ev işlerinden kurtarmak istiyorsanız bir abone olun ya. Şu butona basın, bakın bedava. Ben burada köpük içinde yüzüyorum, siz sadece bir tık yapıyorsunuz. Yalvarıyorum. Patilerimle diz çöksem içerik kuralları bozulsun istemiyorum. Ama ruhen çökmüş durumdayım, abone olun. Ben Şef Tüylü. Bu kanalın yüzü, sesi ve maalesef bulaşıkçısı. Mikrofon Pati'de de bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.